Sevgili izleyiciler merhaba. Bugün Kahramanmaraş'ta üretilen dondurmasından tatlısına şehri dünyaya açan bir firmadayız. Kervan Lezzetler grubundayız. Konuğumuz Kervan Lezzetler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sami Kervancıoğlu. Sami Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Daha önce bir ara dinlemiştim. Hani sizinle sohbetimizde de bir şekilde çıkmıştı. Siz fason üretimden ziyade ben Alpedo markasını tanıtma adına elimden ne geliyorsa yapacağım demiştiniz. Alpedo karşılık buluyor mu? Yani hedefleriniz doğrultusunda gidiyor mu? Tanınıyor mu? Ne söylersiniz?
Şimdi benim hayatımda vazgeçilmez bir prensip var. Şimdi ben her zaman üzerine basa basa söylüyorum. Bakın, yerli ve milli markamızı hepimizin sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bak, bu markalar kolay meydana gelmiyor. Düşünün, Alpedo'nun bin dokuz yüz altmıştan beri bir marka birliği var. Kervan Pastanesi'nin yine öylesine. Şimdi bize dışarıdan o kadar teklifler geliyor ki. Bakın geçen, ismini vermeyeyim, geçen yıl bir aynı bizim sektörde büyük bir marka bizi çağırdılar. Dediler ki sizinle biz ticaret yapmak istiyoruz. Onların üretemediği, Alpedo'nun ürettiği bir ürün var. Bakın yetmiş gramlık hani kesme dondurma diyoruz ya.
Evet.
Bakın aynen böyle oturuyoruz sizinle oturduğumuz gibi. Konuştuk. En son noktaya geldik. Bana adam fiyat sormuyor. Çünkü ürünün alternatifi yok ki.
Yok. Evet.
Sadece bende var. Dedi ki ben dedi bu üründen aylık seksen ton almak istiyorum. Ama dedi bunun üzerine dedi kendi markamı dedi koyarsanız bunu almak istiyorum dedi. Yemin ediyorum ben masadan kalktım gittim. Bakın.
Bu çok güzel Sami Bey.
Şimdi biz bunu yaptığımız sürece, bak bunu yaptığımız sürece biz buradan başarı elde ederiz.
Burada paraya, gelire, kazanca bakmadınız.
Kesinlikle.
Hem şehrimizin dondurması başka firma adı altında çıkmasın.
Tabii, tabii. O, onun hedefi ne biliyor musunuz Erkan Bey? Onun hedefi benim kendi pazarımla, kendi markamla beni vurmak. Ben niye müsaade edeyim buna ya? Allah Allah ya.
Evet.
Bakın işte burada şu önemli.
Burada markaya verdiğiniz değer de önemli.
Buna tabii şehrime verdiğim değer de önemli.
Ortaya çıkıyor.
Yani sadece marka değil. Biz bu şehirde doğmuşuz, bu şehirde büyümüşüz. Bu dondurmayı dünyaya tanıtmışız. E kardeşim yani aylık seksen ton dondurmayı da satma ya Allah aşkına ya.
Evet.
Biz biz markamızı markamıza sahip çıkarsak, yerli ve milli markamıza, üretici olarak, kendi üretici olarak, şimdi fasonculuğu da yapmazsak, yemin ediyorum var ya, bu dondurmayı her istediğimiz ülkeye, her istediğimiz ile satabiliriz.
Evet, inşallah. Sami Bey, bir de tekstili sormak istiyorum. Kervan grubun altında bir de tekstil yatırım vardı. Daha önce konuşmuştuk ama e, tekstilin iki bin yirmi bir yılı iyi geçti diyebilir miyiz?
Şimdi önce şu dondurmanın iki bin yirmi birini bitirelim.
Tamam, tamam buyurun.
Şimdi e, bizim sektörümüzde, gıda sektöründe işte son zamanlarda fırsatçılık, Türkiye'de, dünyada büyük bir fırsatçılık oldu. İşte doların yükselmesi, euronun yükselmesi, yani e, bunlar doğru bir şey miydi? Hiç doğru bir şey değildi.
O zaman e, bunu ben şöyle sorayım. Bu sorunun cevabını ayrı alalım. Burayı kayıttan çıkartırız. E, son zamanlardaki döviz hareketliliğinin sektöre yansıması ne oldu? Kervan nasıl bir süreçten geçti?
Yani burada e, şu var. Tabii dünya bir ekonomide zorlu süreçten geçiyor ya. Ya şükürler olsun. Yani biz Türkiye'de bununla ilgili biz zorlanmadık. Bunun bir fırsatçılığını yapan insanlar vardı.
Evet.
Yapan insanlar vardı. E, devletimizin çok güzel çalışması, güzel politikaları. İşte son zamanlarda e, Cumhurbaşkanımızın işte kalkıp da bununla ilgili çok güzel açıklama yapması. O gece zaten bütün dolarla euro işte inişe geçti. Bu süreçte tabii sektörde kimi arasan işte kardeşim elimizde ham madde yok. Ondan sonra biz size bu ham maddeyi veremiyoruz. İşte dolar fırladı. İşte ya tabii biz e, prensip olarak şirketimizin bir prensibi vardır. Örnek söylüyorum. Yani biz sürekli üretim yapıyorsun. Bunun yazı kışı yok. Üretim yaptığın için ham maddeyi sürekli elinde bulundurman gerekiyor.
Evet. Evet.
Bakın bizim elimizde çok şükür işleyeceğimiz ham madde vardı. Biz bu ham maddeyi bu süreçte kullandık. Bunu ürünlere fiyat olarak yansıttık mı? Hayır.
Çok güzel.
Ya bu fırsatçılığı niye yapıyoruz ki kardeşim ya?
Yani Sami Bey, Kervan Lezzet Grubu bu doların sirkülasyonunun hareketli olduğu dönemde e, fiyatlara bir şey yansıtmadı. Onu mu anlıyorum?
Evet, yani şöyle e, biz kendi e, burada e, ham maddemiz olduğu için Biz fırsatçılığa girmedik. Biz kendi ham maddemizi bir şekilde aldık, kullandık. Hatta e, vatandaşımız geldiği zaman bakıyor fiyatlara, ya diyor bunu nasıl kurtarıyorsunuz? Bakın ben açık ve net şunu söylemek istiyorum. Biz bu ülkede yaşıyoruz ya. Şimdi bizler, bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Devletimiz olmazsa bizim olmamız boştur Allah aşkına.
Evet.
Şimdi biz devletimize sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Devletimize, askerimize, polisimize, halkımıza Allah'ım zeval vermesin. Bakın düşünün, şimdi her şeyin olabilir. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Yani burada devletimiz olmazsa bizim olmamız boştur.
Evet.
Bu zorlu süreçte birlik beraberlik içerisinde olmamız gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet. İsabetli bir karar vermişsiniz Sami Bey.
O zaman, o zaman bizim devletimize sahip çıkmamız gerekir. Halkımıza sahip çıkmamız gerekir. Bu süreci şükürler olsun. Bakın şu anda süreç öyle güzel bir noktalara geldi ki. E şimdi geçen baktım bütün marketlerde yağlar bir tarafa çıkmış. İşte biz üretici olarak şeker arıyoruz. Şeker bulamıyoruz. Kardeşim sen bunu niye fırsatçılığını yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ama şu anda düzeldi değil mi Sami Bey?
Ama binlerce şükürler olsun bir haftadan beri her şey düzene bindi. Her şey oturdu. Allah'a binlerce şükür. Ya biraz sabretmek lazım. Yani şimdi biz kalkıyoruz, zannediyoruz ki hep Türkiye'de var. Ya dünyada bir sıkıntı var zaten.
Evet.
Bir ekonomi sıkıntısı var. Ama Türkiye'de binlerce şükürler olsun. Yani Allah'a binlerce şükür. Tabii Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, bakanlarımızın önderliğinde çok güzel bir çalışmalar oldu. Çok şükür. Şimdi sıkıntılarımız bitti Allah'a binlerce şükür.
Umut ederim daha da toparlanarak gidecektir.
Yani daha da toparlanarak gidecek ya.
Evet.
Yani bunun yaygarasını çıkartmaya ne gerek var? Bence yok yani.
Evet. Evet Sami Bey, haklısınız.
Şimdi tabii e, tekstile gelince,
Ya ben tekstili de sormak istiyorum.
evet.
Tekstilin iki bin yirmi bir yılı nasıl geçti? Avantajlıydı diyebilir miyiz? Ve tekstil yatırımını büyütmeyi düşünür müsünüz?
Şimdi tabii e, Kervan Lezzet Grubu olarak biz kesinlikle e, aynı şekilde, aynı hızla biz yatırımlarımıza hız verdik, devam ediyoruz.
Çok güzel.
Çünkü biz bu sektörde doğduk, bu sektörde büyüdük, bu sektörde bir yerlere geldik.
Öncelikli sektör gıda diyorsunuz.
Şükürler olsun. Gıda diyoruz. Biz sektörümüzü kesinlikle e, ihmal etmiyoruz. Yatırımlarımızı e, yine Kervan Lezzet Grubu olarak hız verdik, devam ediyoruz. Hedeflerimiz Allah'a binlerce şükür büyük hedeflerimiz var.
Evet.
Allah e, nasip ederse, Rabbim nasip ederse.
İnşallah.
Şimdi tabii e, baktığımız zaman Kahramanmaraş'ta çok büyük değerli sanayicilerimiz var. Takip ettiğimiz zaman, baktığımız zaman sektörlerini hep çeşitlendirmişler.
Ha sizdeki de çeşitlilik biraz daha.
Bu biz de ne yaptık? Dedik ki sektörü dedik biraz çeşitlendirelim dedik. E tekstile girdik. Yani şükürler olsun tekstilde de tabii e, çok büyük yol kat ettik. Allah'a binlerce şükür. Hep şunu diyorum ben. Ya dürüst olursan, kaliteli ürün yaparsan, ondan sonra derler ya büyükler, oğlum her şeyini kaybet, şahsiyetini kaybetme.
Evet. Evet. Evet.
Yani insanlar gelip seni gerçekten buluyorlar. Yeter ki sen ticaretin en dürüstünü yap, en iyisini yap.
Dürüst olsun.
Şimdi burada da tabii e, tekstilde de çok güzel yol kat ettik. Çok güzel işler yaptık. Ya düşün, Kahramanmaraş biliyorsunuz tekstille ünlü, dondurmayla ünlü, yani kuyumculukla ünlü.
Çelikli. Evet. Çelik mutfak işi.
Baktığın zaman e, o kadar çeşitlendirilmesi var ki. Yani tekstilde de şükürler olsun çok güzel bir yol aldık. Tekstilde inşallah e, tabii orada da bir hedeflerimiz var. Şu anda biz biliyorsunuz e, dokuma olarak hizmet veriyoruz.
Evet.
İnşallah e, şimdi tekstilde iplik tesisi kurmayı düşünüyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Hatta onunla ilgili işte e, şu anda ön hazırlık yaptık. İnşallah iki bin yirmi iki gibi, iki bin yirmi ikinin ortası olur, sonuna doğru olur. Orada da iplik yatırımlarımızı inşallah yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Tabii burada e, hayvancılıkla biliyorsunuz bir şekilde.
Evet, e, dahil olduğunuz sektörlerden biri hayvancılık.
Evet, siz dediniz az önce konuşurken ya hayvancılıkta acaba biraz geride mi kaldınız dediniz.
O nasıl gidiyor?
Yok, biz şükürler olsun hayvancılıkta da aynı şekilde. Ya ben her zaman şunu söylüyorum. Bir işi ya iyi yapacaksın ya hiç yapmayacaksın.
Ya da iyi yapacaksınız, evet.
Yani bizim anlayışımızda, bizim prensiplerimizde şükürler olsun her sektörde olabilir, değişik işler olabilir. Yani biz işin en iyisini yapmak için gerçekten gecemizi gündüzümüze katıp, e, çünkü mücadelemizi veriyoruz.
Mücadele veriyorsun.
Yani hayvancılık biliyorsunuz bizim e, Kervan Lezzet Grubu olarak hayvancılık da dondurmanın bir parçası.
Evet, evet.
Yani vazgeçilmezi.
Vazgeçilmez ürün, süt, işte ana, ana ham madde.
Evet, onunla ilgili de e, şu anda e, tabii bizim beş yüz elli tane büyükbaş e, hayvan çiftliğimiz var.
Hayvan çiftliği var.
Tabii bunları e, Hacı Baba'nın e, çiftliği olarak da bizim bir markamız var biliyorsunuz.
Evet.
Yine orada da aynı şekilde yatırımlarımız devam ediyor. Şimdi e, burada size güzel bir haber verin ben. Şimdi dondurmada biliyorsunuz e, coğrafi işareti aldık.
Evet.
Yani burada e, tabii Maraş usulü dondurmayı yazman için, yazmak için burada şey var, e, kurallar var. Orada diyor ki kardeşim sen Maraş usulü dondurma yazacaksan Keçi sütünü Maraş sınırları içerisinde toplaman gerekiyor diyor. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Şimdi biz ne yapıyorduk? İslahiye'den, Kilis'ten, Hatay'dan, Sivas'tan süt topluyorduk.
Çevre illerden süt topluyordunuz.
Keçi sütü. Şimdi biz burada Tarım İl Müdürlüğümüzde, Tarım Bakanlığımızda, Orman Bakanlığımızda, Orman e, buradaki Orman Bölge Müdürlüğümüzde dörtlü bir çalışma yaptık. Dedi ki bizim artık Kahramanmaraş'ta dondurmanın doğru kriterlerini oluşturmak için bizim çiftliğe ihtiyacımız var. Şimdi keçi çiftliği için Göksun'da beş yüz dönüm civarında şu anda yer tahsisi için mücadele ediyoruz, uğraşıyoruz.
Bir, evet. Yani orada yeni bir yatırım yeri için çalışıyorsunuz.
Yeni bir yatırım olacak inşallah orada. Şimdi orada keçi çiftliğimizi kuracağız. Orada süt toplama tesisi kuracağız. Bir entegre tesis kuracağız oraya inşallah.
İnşallah.
Bu da iki bin yirmi ikinin üçüncü ayında, dördüncü ayında inşallah orada bunu da neticelendirmiş olacağız.
İnşallah.
Bundan da inşallah güzel haberi size vermiş olayım. Ya bizim şükürler olsun. Yani Allah da yardım ediyor.
Amenna.
Biz de biz de bu şehri tanıtmak için, bu sektörü ileriye taşımak için, götürmek için var gücümüzle mücadele ediyoruz.
Evet.
Çünkü e, bu şehir dondurmayla tanıtılıyor. Bu şehir kuyumculukla tanıtılıyor. Bu şehir çelikle tanıtılıyor.
Tekstille tanıtılıyor.
Yani düşünün, Kahramanmaraş dondurmasının bir ara bundan on beş yıl önce hatırlarsanız yüzde dörtlerdeydi.
Türkiye'deki payı değil mi Sami Bey?
Payı tabii.
Evet.
Payı. Şu anda yüzde on yedilerdeyiz. Yeterli mi bu? Kesinlikle yeterli değil. O zaman bizim buradan bir ders çıkartıp tüm, tüm Kahramanmaraş'taki sektördeki kıymetli markalarımıza ben şunu söylemek istiyorum buradan açık ve net.
Bu payı arttırma gayretine girilmesi lazım.
Kardeşlerim bakın, birlik olalım, beraber olalım.
Evet.
Bu işi çoğaltalım. Nasıl çoğaltalım bu işi? Bakın şu anda yüzde onunu Kahramanmaraş dondurmasının Alpedo üretiyor. yüzde yedisinde diğer markalarımız üretiyor. yüzde on yedideyiz. Bakın yüzde seksen üçü hala farklı zihniyetler yiyor. O zaman biz Kahramanmaraş'ta arkadaşlarımız, sektördeki kıymetli markalarımız birlik beraberlik içerisinde olup ya bunu yüzde on yediler yüzde otuza çıkarsak gene çok güzel bir rakam.
Evet.
Bakın.
Ama bu birlikte hareket etmekle olur diyorsun.
Tabii yani birlikte hareket etmekle olur.
Evet Sami Bey.
Şimdi biz birlik beraberlik içerisinde olduğumuz sürece o dışarıdan gelen markalar kesinlikle bir şey yapamaz.
Biz onlara fırsatı veremeyiz. yüzde seksen üçünü onlar yiyor bakın. Çok kötü bir rakam bu.
Evet.
O zaman bizim gece gündüz çalışmamız lazım.
Daha çok çalışmamız lazım.
Öncelikle marka olmamız lazım. Fasonculuktan çıkmamız lazım. Markamızı da dünyaya tanıtmamız lazım.
İnşallah. İnşallah Sami.
İnşallah yani bunun önü açık. Biz yeter ki yeter ki birlik olalım, beraber olalım. Ürünlerimizi kaliteli ürün yapalım. Derler ya hani her ürünün alıcısı vardır. Bizim de kalite yaptığımız zaman, marka olduğumuz zaman şükürler olsun ürünümüzün tabii yani hem de ülkemiz kazanacak, ülkemize de döviz girdisi olacak yani.
Hem şehrimiz kazanacak, hem insanımız, hem ülkemiz kazanacak diyebiliriz. Evet, evet doğrudur Sami Bey. Sami Bey çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Hem sektörü, hem Alpedo'yu, hem yatırımları e, konuştuğumuz güzel bir programdı. Eklemek, vurgulamak istediğiniz başka bir konu var mı?
Şimdi e, ben her zaman şunu söylüyorum. Kervan yola çıkarken on kişiydi. Bakın şu anda Kervan Lezzet Grubu olarak bin üç yüz kişiye
Bu sadece gıda bölümünde.
gıda bölümünde şükürler olsun iş veriyoruz. Bakın burada e, derler ya görünmeyen kahramanlar var. Sami Kervancıoğlu görünen yüz. Görünmeyen kahramanlardan Mustafa Pekel Bey'e, Yaşar Bey'e, öncelikle bu şirketimizin kurucusu, emektarı, onursal başkanı Turgut Pekel Bey'e ben hem teşekkür ediyorum hem ellerinden öpüyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Amin. Amin.
Kervan Lezzet Grubu çatısı altında çalışan bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun diyorum. Bu bir ekip işidir. Yani e, ekip, iyi bir ekibin varsa gerçekten başarıyı müthiş bir şekilde elde ediyoruz. Bu ekipten de Allah razı olsun diyorum. Gerçekten bu kardeşlerimiz gecesini gündüzüne katıyorlar. Kervanda çalıştığının farkındalar. Kervanın nasıl iş yaptığının farkındalar. Kervanın prensipleri nedir onun farkındalar. Gerçekten biz bir aileyiz. Biz birbirimize gerçekten kervan ailesi olarak hep birbirimize sahip çıkıyoruz. Çıkmaya da devam edeceğiz. Burada tabii Kervan Lezzet Grubu olarak beş tane grup şirketimiz oldu. Şükürler olsun. Biz bunu inşallah daha da çeşitlendirip bu şirketlerimizi çoğaltmak için yine aynı şekilde mücadelemizi vereceğiz.
İnşallah.
Ben e, bütün Kervan ailesine çok teşekkür ediyorum. Tabii sizler de fabrikamıza geldiniz, beraber oturduk.
Biz de çok memnun olduk Sami Bey.
Çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik.
Erkan Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz Sami Bey.
Ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah sizlerden razı olsun diyorum. Allah devletimize, milletimize, askerimize, polisimize zeval vermesin diyorum.
Amin. Amin Sami Bey.
Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bizleri kabul ettiniz. Güzel bir program e, olduğunu düşünüyorum. Sevgili izleyiciler, önceden belki Kervan Lezzetler Grubu için Kahramanmaraş'ın Türkiye'ye açılan yüzü diyorduk. Ama son zamanlarda yapılan yatırımlara, girişimlere, markalaşma sürecine baktığımızda Sami Bey'den özellikle dinlediğimiz kadarıyla artık Kervan Lezzetler Grubu Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan e, yüzü demek istiyoruz. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umut ederim sizler de keyifle izlemişsinizdir. Görüşmek temennisiyle.